Evet arkadaşlar, Samsung Note üç format nasıl atılır anlatacağız. Ee, ilk önce bataryamızı çıkartıyoruz. Tekrar takıyoruz. Ee, ses açma, ana menü tuşuna bir de power tuşuna aynı anda basıyoruz. Ee, bu yazıyı gördüğümüzde elimizi her şeyden çekiyoruz. Buradan format menüsü gelecek. Ses kısmı ile yönleniyoruz. Buradan Factory Reset'i seçiyoruz ve Power tuşuyla onaylıyoruz. Buradan tekrar ses kısmıyla Yes'i seçiyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Ee, şimdi o işlem bittikten sonra sadece Power tuşuna basıyoruz ve telefon tekrar açılacak. O sırada format işlemi de bitmiş olacak. Bu sırada format işlemi devam ediyor. Evet arkadaşlar, format işlemi bitmiştir.